Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde sıfırdan Python öğrenmeye çalışalım. Peki neden Python? Python günümüzün en popüler programlama dillerinden bir tanesidir ve birçok destekçisi bulunmaktadır. Bunun yanı sıra birçok zengin kütüphanesi vardır. Bu kütüphanelerle web geliştirme, masaüstü geliştirme, oyun geliştirme, makine öğrenmesi, veri analizi gibi alanlarda çalışabilirsiniz. Ve Python öğrenmesi ve okunması kolay bir dildir. Lafı daha fazla uzatmadan Python için gerekli ortamı hazırlayalım. Ben programı indirdim ama size de göstereyim. Google'a geliyoruz, Python yazıyoruz ve Python.org sitesine giriyoruz. Python.org sitesinden Download kısmından şu bölümden Python'ı indiriyoruz. Python'ı indirdikten sonra programımızı çalıştırıyoruz ve Add to Python 3.9 to Path diyor. Burayı işaretliyoruz ki Python programımız path kısmına ekleniyor ve eklendikten sonra sorunsuz bir şekilde çalışabilsin. Ve install now deyip kurulumu başlatabilirsiniz. Ben kurulum yapmıyorum. Bir de editör seçelim. Şu sayfayı kapatalım ve VS Code diyelim. Burada Microsoft'un geliştirmiş olduğu Visual Studio Code. Bu kısımdan indirebilirsiniz. Şuradan da işletim sisteminize uygun paketi indirebilirsiniz. Bunu indirip kurduktan sonra programımızı çalıştırıyoruz. Ve sizi muhtemelen böyle bir ekran karşılayacaktır. Burada sol alt tarafta extension kısmı var. Bu extension kısmına geliyoruz ve Python extension'ını kuruyoruz. Python yazdıktan sonra arama kısmına şu üst tarafta çıkan Microsoft'un geliştirmiş olduğu bir tane extension var. Tabi bir sürü extension var ama ben gerek duymuyorum. Burada bu extension bizim kodlarımızı daha renkli ve bir kısmını yazdıktan sonra tamamlama gibi özelliklerine sahip. Eklemeyebilirsiniz ama ekleseniz daha güzel olur. Bunu ekledikten sonra ilk kodumuzu çalıştıralım. Şimdi şuradan Open Folder deyip bir tane klasör seçiyoruz. Ve ben bir tane masaüstüne klasör oluşturuyorum Python diye. Çalışmalarımı bu klasör içerisinde yapacağım. Burada bir dikkat etmeniz gereken ise bu klasörlerde Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Aksi takdirde program çalıştırma kısmında hata verebilir.
Boşluk yerine tire veya alt tire koyabilirsiniz. Klasörümüzü seçtikten sonra bunun içerisine bakın, şurada klasörümüzün içerisinde new file diyorum ve ders1.py dosyamı oluşturuyorum. Şöyle yapalım. Ders1.py. Python dosyalarımız py uzantılı oluyor. Ve şu welcome sayfasını kapatalım. Ve buraya ilk kodumuzu çalıştıralım. Print parantez içerisinde açıyorum ve çift tırnak açıyorum. Bunun içerisine merhaba dünya yazıyorum. Bu kodları merak etmeyin. Bir sonraki derste detaylıca öğreneceğiz. Sadece şimdi test kısmındayız. Şuradan bu dosyayı kaydediyoruz. Ctrl S ile terminal kısmından New Terminal seçeneğini seçiyoruz. Buradan dosya yolumuz farklıysa dosya yolumuzu buluyoruz. Benimki şu anda doğru. Python diyoruz. Bir boşluk bırakıp dosyamızın ismini yazıyoruz. Ders1.py diyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın merhaba dünyayı ekrana çıkarttı. Bu terminal kısmıyla uğraşmak istemiyorsanız benim de şurada kullanmış olduğum bir tane eklenti var. Bakın tıklıyorum. Direkt ekrana yazdırdı. Bu eklentiyi de hemen size göstereyim. Extension kısmına tekrardan geliyoruz ve Code Runner diyorum ve şu üst taraftaki çıkan Junhan tarafından geliştirilmiş bir eklentidir bu. Bu eklenti sayesinde programımızı direkt çalıştırabiliyoruz. Tabi bu eklentiyi kurduktan sonra ayarlar kısmına geliyoruz ve Settings'ten Extension kısmına geliyoruz ve Run Code kısmından yani eklentimizi seçiyoruz. Biraz alta indikten sonra Terminal in Run diyor. Yani terminal ekranında çalıştır. Burayı işaretleyebilirsiniz. Tabi işaretlemeseniz de herhangi bir sorun oluşmaz. Bakın. İşaretledim. Terminal ekranında tekrardan çalıştı. İşaretlemeseydik output alanında çalışacaktı. Pek bir farkı yok. Tercih size kalmış. Evet arkadaşlar. İkinci dersimizde Python öğrenmesine detaylı bir şekilde başlıyoruz. Kolay gelsin.